Çocuklar, Ömer ve abisi şimdi ne yapacak biliyor musunuz?
Ha, ellerimi sokacağım.
Sabunla eşyaları olacak.
Burada köpüklü bir su yaptık. İçine bir sürü sürpriz, onlara oyuncak koydum. Bakalım ne çıkacak içinden. Ne olduğunu bilmiyorlar.
Ha,
Bakalım ne çıkacak.
Ömer bekliyorsun bir dakika.
Bekle bekle bekle.
Bak bol köpük var içinde. Şimdi içinden neler çıkacak? Ellerimizi sokalım mı yavaş yavaş? Hadi bakalım.
Tamam.
1, 2, 3 tamam.
Dur bekle. Bir, iki, üç, başla.
Hadi bulun bakalım ne varmış içinde.
Şimdi
Yumurta
Ne çıktı?
bakalım nerede nerede nerede?
buldum.
Aa, bir tane ufacık bir yumurta.
Ben bulamadım hala.
Bıldırcın yumurtası. Bak bulduklarınızı şuraya çıkarın.
Aa, buldum.
Buraya koy anneciğim bulduklarını.
Buldum bir tane ben.
Bir tane de ben
Evet, bir tane çıktı? Hot Wheels araba. Bir tane daha Hot Wheels araba çıktı. Bakalım şimdi ne varmış.
Bakalım bakalım nerede?
Bir tane buldum.
Bakalım ne çıktı Ömer senden?
Aa, buldum.
İki tane araba ve iki tane de ejderha bulmuş Ömer.
Dinozor buldum. Dinozor buldum.
Hamzar'da da bir tane dinozor, mor bir dinozor ve dev bir uçak çıkmış içinden.
Oo, uçak.
Evet, bir tane de Hot Wheels araba. Bakalım başka neler varmış. Karıştıralım, karıştıralım.
Bakalım neler var.
Karıştır bakalım neler var içinde.
<gasps> Dinozor buldum.
Bir tane daha yarasa gibi bir şey, ne o?
O kuş buldum, kuş. Evet.
O ne anneciğim? Ver onu. Ah, yere atma. Şuraya koyabilirsin çıkardıklarını.
Bakalım bakalım.
Karıştırın bakalım, karıştırın bakalım.
Ben bir şey buldum bak.
Hot Wheels bir araba daha çıktı. Evet.
Yapamadım.
Bakalım var mı içinde?
Bakalım bakalım.
Evet, daha var.
Çok mu var içinde?
Karıştırabilirsiniz. Ben şurada görüyorum bir tane dinozor var.
Dinozorları buluyorum ben de hep ya.
İki tane daha dinozor hayvan çıktı.
Hep dinozorları.
Bir sürü araba çıktı.
Bakalım bulamıyoruz. İçindekiler mi bitiyor acaba bakalım.
Bitiyor mu acaba? Karıştıralım biraz daha.
Hayır, ben bulacağım. Ben.
Ne çıktı Ömer sana?
Nerede bu? Nerede bu?
Dinozor.
Nerede?
Bir tane daha dinozor çıkmış.
Nerede?
Bu da bir tane buldum.
Bakalım.
Bakalım. Hani ben bulamıyorum.
Evet, bir tane daha hayvan çıktı.
Nerede bu ya?
Kalmadı mı yoksa içinde? Hemen şuradan bakalım.
Bulamıyorum.
Ellerinizi görüyorum. İçinde bir şey kalmamış. Bitmiş galiba.
Aa, buldum.
Ne çıktı?
Ömer, ben buldum onu. Ha. Dinozor buldum yine.
Bir tane daha dinozor çıktı. Evet, hepsini bitirdik galiba.
Evet.
Karıştıralım bakalım iyice. Karıştır Ömer, karıştır anneciğim. Ah, tekrar niye atıyorsun içine? Bir daha mı bulacaksın?
<laughs>
<laughs> Doldur hepsini içine madem, hadi bir daha bulalım madem ki. Evet, yıkayacaktık onları ama şimdi tekrar köpük oldular.
Ay.
Karıştırın, karıştırın, karıştırın.
Yıka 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 yıka. Oo.
Ve bu arada oyuncaklarımız da tertemiz oldu. Yıkanmış oldu köpüklü suda.
Evet. Biz de yıkayacaktık.
Harika bir oyun. Çok eğlenceli değil mi?
Harika oldu, evet. Çok eğlendik.
Hadi görüşürüz bakalım çocuklar. Siz burada oynamaya devam edin.
Hadi gidelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.